Başlıyorsun. Atıyorum I. Ne yapacaksın? Eylem koyacaksın. Gitmek mi istiyorsun? Go. I go to the bedroom. <laughs> Ya abi anlatıyorum ama. <laughs>
Hayır. <laughs> Şu an Harvard mezunu hoca anlatıyor.
Ama abi ben çok kitap okudum ya şeyde İngilizce.
Dinleyin. Oğlum ben bilmez miyim ya?
<laughs> Lisede
Benim kütüphanemde kitap kalmadı, sana verdim. Yığdım kitapları.
Hayır, lisede amına koyayım İngilizce kitap, ben bir tane kitap almıştım ben. Gramer kitabı. Ulan <laughs> ondan çok şey yapıları falan bayağı öğrenmiştim yani.
Hayır, şu anda Fransa'dan geldin sen sonuçta, değil mi? Fransa Döndüm Üniversitesi mezunu doçent doktor konuşuyor. Evet. Şimdi hayır, İngilizce'de ne yapmak lazım? Ben bir türlü öğrenemedim şu İngilizceyi ya.
Abi İngilizce'de bak grameri öğreneceksin. Yapı fiillerini öğreneceksin. Yani yapı fiilleri gelmiş, geçmiş, gelecek. Bunları öğreneceksin. Yani yapacağın atıyorum gidiyorum, geliyorum, geleceğim. Yani bunları öğrendikten sonra mesela was, I was, I was, was kelime yani oradaki I was geçmişe ait, geldim anlamında mesela.
Hmm,
Was, mesela I was the mesela ne olur? Were, were kelimesi, was kelimesi bunlar geçmişe aslında geçmiş did olarak mesela I didn't know, bilmiyordum. Did kelimesi geçmişte. I didn't know, bilmiyordum mesela. I özne, didn't işte olumlu olumsuz ek sonra yüklem. Bu yapıları bak öğrendikten sonra geriye kalan tek şey
kelimeler.
kelimeleri öğrenmen abi.
Mesela hangi neymiş bunun İngilizcesi?
Neyin abi?
Hocam.
Neyin?
Nesnelerin hani nesnelerin anlamları var dedin ya başka. Mesela robotu biliyorum, şurada robot. O da aynı.
Tamam.
Aynı olmayanlar. Mesela bu ne? Fındıklı çikolata.
Chocolate.
<laughs> Ama fındığın ismi ne?
Fındık şey no.
Fındık.
No diyorum ben de amına.
<laughs>
<laughs>
Güzel. Yo yo yo, havaya girdin. Hoşuma gitti. Güzel. Tabii şu an çünkü İngilizce konuşmalıyız. Öyle oluyor ya dışarıda.
Ya amına ne biliyoruz abi, kaç kelime biliyoruz zaten.
<laughs>
Tamam, ben Avrupa'da konuşuyorum hani yani sonuçta yani konuşuyorum derken ha?
<laughs> Hani az önce ders veriyordun abicik. Ders veriyordun az önce bana.
Hayır abi, demek istediğim yani öğrendiğim kadarıyla YouTube'da ben de izliyordum mesela nasıl İngilizce öğrenir çabuk. Hani
Mesela this is a mask. Maske, bak onu söyledim. Şu an oradaki maske kutusu var ya.
ha, mask. Yes, this is mask.
Tak. Ha. Bak böyle abi, böyle böyle yavaş ya, önce küçük şeylerle, kelimelerle başlayacaksın.
I know. Ha tabii canım, öyle kalkıp da amına koyayım krizans.
Önce hayır, little little.
A little, yeah.
Ha. <laughs> Yeah, güzel. Tamam.
Yeah.
Hayır, güzel deme. Beautiful.
Yeah.
Aslında beautiful yerine onlar ne kullanıyor? Böyle süper gibi mi bir şey mi? Ne diyorlar? Bir şey diyorlar.
Yok, beautiful yerine süper. Aynen süper.
Diyebilir. Bir de yeah, okay diyebilir belki.
Aynen. Ha okey.
Tamam, güzel.
Good. Yani good çok fazla kullanılmıyor da yani süper.
Tamam, peki şu mesela lor peynirli sakallı poğaça.
Yok oldu oraya. <laughs> Nasıl bulacaksın abi onu da?
Ama nasıl isteyeceksin onu? Şeyden, garsondan cama dürterek parmağı.
Ha, nasıl isteyebileceksin? Mesela bu camda duruyorsa "I can't take one please" dersin.
Hmm.
Bunu gösterirsin.
Ama cam ne demek?
Abi ismi glass.
Glass. Ha, camın arkasındaki dersek olur mu?
Camın arkasındaki glass dersen it is the gun şey it is the glass the under inside under altında
Under mıydı? Under altında. On üstünde.
back back behind, yeah, ha, behind, yeah, behind.
Behind mı? Ha! O kadar biz de behind biliyoruz. Tamam, ne diyeceksin?
Aa, onu o kadar söylemene gerek yok ki abi. O kadar kurmana gerek yok ki camın arkasındaki çünkü gördüğün için hani. Böyle görünmez bir şey olsa böyle camın arkasında mı hani adam sana tarif eder.
Hmm.
Görünmez mesela adam sana der. Behind the glass oradadır der. Oradan anlarsın hani. Ama burada "Can I take please" dersin mesela bunu göstererek. O da sana der how much? One, two, three dersin. Elinle de gösterirsin ya da three dersin.
Ya bir şey itiraf edeyim. Seninle böyle bir 5 dakika konuştum ya, sanki İngilizceyi sökecekmişim gibi geliyor. Hayır hayır.
Taşak geçiyorsun abi ya.
Hayır hayır. O anlamda söylemedim. Yani imkansız değil gibi geliyor.
Değil ya, imkansız değil.
Yapılabilir gibi geliyor sanki.
Bak Hollanda'ya gidiyorum ben. Hollandalıların her biri abi İngilizce bilir. Fransızlar bilmez. İpneler.
Hmm.
Bak Hollandalı ana dili gibi konuşuyor abi İngilizceyi. Hem Hollandaca hem şeyce. En son gittiğim bir yerde bir çocukla oturduk muhabbet ediyoruz neredeyse. Edeceğiz neredeyse.
Okulda mı öğrettiler acaba?
Abi onların birinci dersi İngilizce okulda. Abi bilmiyorum ama iyi konuşuyor ipneler.
Bizim İngilizcemiz çok zayıf ya.
Ben hiç de.
Biraz bizim beceriksizliğimiz, biraz bizim okulların eğitimin düşüklüğü.
Ha, okulların abi.
E tabii özel okula gidemedik, bir şey yapamadık.
Yani sonuçta ha mesela Almanya'da da hani Almanca konuşuyorlar mesela alışveriş yaptıklarında mesela. Alman ha biliyor böyle ben diyorum I don't know speak Deutschland.
Ama İngilizce biliyor Almanlar.
Yani Deutsch diyorum, Deutschland demiyorum. Deutschland oldu mu Almanya oluyor. Ondan sonra ya da şey soruyor diyorum. You know speak English diyorum. Öyle soruyorum ya.
Hmm.
Yani kelimeleri hani do you know demiyorum da you know diyorum direkt. Hani yutuyorum biraz da kelimeleri. Sanki çok amına perfect biliyoruz da yutuyorum. <laughs> Yutuyoruz amına koyayım. Ya do you know
Tabii. Ama İskoç'ta olur o kadar.
<laughs> ya do you know böyle böyle şey gibi hani böyle do you know bilmem ne yeni öğrendim. You know speak English hemen böyle konuştuğum için you know speak English dediğim zaman o da little diyor falan böyle.
Hmm.
Okay diyorum, how much money diyorum. O da söylüyor işte 12 euro işte veya 3 euro, 5, 5 euro işte bilmem ne.
Bir Alman hoca vardı. Göttingen Üniversitesi. <laughs> Gel Göttingen Üniversitesi'nde ağır Almanca okutuyordu. Möller Göteller. Duydun mu onu?
Duydum neler gösterler.
İyi bir hoca. Hans Göteller vardı. Başka bir şeyde dekan.
Ya aslında konuşsak konuşulur yani.
Ya ne var o ya ya biz konuşmayacağız da İngilizce konuşabilecek kimse mi var?
Yani 3-5 kelime bildikten sonra. Değil mi? Ya konuşulur, niye konuşulmaz?
E konuşuyoruz işte burada bak az önce. Not.
Not. <laughs>
<laughs> Not on the table.
Not ne?
İşte not mıydı bu şeyin adı?
Ne?
Fındık.
Fındığı yok. Fındığı şey.
Not değil mi? Not yazılmıyor mu?
Nut. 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 Nute. Neydi ya?
You know not.
Dilimin ucu. You know not. <laughs> Not'ın not didn't. Yani did not. Hani yazıldığı zaman did not. Not.
Bak bundan sonra aklıma bir şey geldi.
Didn't.
Seninle biz görüştüğümüzde geliştirmek için konuşmamızı İngilizce konuşalım.
İngilizce.
Böylelikle hiç konuşamamış oluruz.
Böylelikle hiç muhabbet <laughs> edememiş olurum. Hiç konuşamıyorum.
Böylelikle
Evet, susarız acaba.
İngilizce öğrenelim derken Türkçeyi unuturuz. <laughs>
Hakikaten amına koyayım ya. Ay.
İyi bir çözüm buldum bu iş.
Ya ne adamsın ya.
Montunuz çok güzel, bir çıkarsanız onu. Tişörtle kalsana, niye şey yap?
Valla iyi abi, ne bileyim ben rahat.
O tişört değil mi bu? <coughs> Çok rahat.
Hiç konuşamam. Ha. Ha.
Nasıl kız arkadaşın beğendi mi tişörtleri, giysileri?
Hmm. Ben.
Demedim peki bunlar ne böyle çok iyi.
<laughs> Ancak söylersen anlarım. Yoksa
Nasıl anlamaz? Gürcistanlı değil mi o?
Özbek.
Özbekistan. Rusça mı biliyor?
Rusça da biliyor, Özbek de biliyor. Türkçe de biliyor.
Rusça zor değil mi?
He ya abi.
İngilizceden zor mu?
Yok tabi abi ya.
İngilizce kolay diyorlar. Belli kolay oldu. Kuruluşumun 40. yılı daha <laughs> 3 kelime biliyorum. Nasıl kolaysa.
Abi biz kelimeleri bilmiyoruz. Bak inan kelimeleri yani
Abi gramer bu işin sırrı.
tamam gramer o ayrı ama bir de atıyorum cisimlerin isimlerini bilsek emin ol daha da kolay. Gerçekten bak. Biz isim bilmiyoruz.
Islak.
Yani telefon tamam bildiğimiz kadar internetten yabancı sitelerde gezdiğimiz kadarıyla işte atıyorum back, forward, işte ne bileyim cancel amına koyayım yok uploading, yok downloading, yok bilmem ne zart zurt. İşte browser hani şey olarak. Biraz da oradan da geliyor aslında yabancı. Hani bilgisayar kullandığımız için o da.
Doğru.
Yani oradaki işte Apple, elma yani zart zurt. Ama tam olarak böyle amına koyayım şu duvar kaplama mesela. Duvar kaplamanın İngilizcesini biliyor musun? Yok, bilmiyoruz amına. Temel şeyleri biliyoruz.
Temel şeyleri biliyoruz. Yani hiçbir şeyi.
Yani aslında yani bakıldı evet.
<laughs> Çok az.
Çok işte
Telefonu biliyoruz. Onu söyleriz.
lamp atıyorum lamp mesela.
Lamba güzel. Terlik mesela.
Aa, onu bilmiyorum mesela. Terlik bilmiyorum.
Pieces of cake.
Soft cake.
Pieces of cake.
Piece soft cake. Bilmiyorum mesela.
Bir parça kek.
Soft cake. Piece.
Pieces of cake.
Ha.
Tamam. Mesela televizyon kolay.
Television.
<laughs> Tamam.
Television. Television. Television.
Kaplan ne? <clears throat> Orada var bak yavru kaplan.
Onu bilmiyorum. Kaplanı bilmiyorum.
Yavru tiger.
Ha, Tiger bak. Mesela hatırladım. Bak söylediği zaman hatırlıyorum bak. Aslında bilinçaltında Tiger.
Beni dinle.
Mesela
Little Tiger.
Little
Junior Tiger. Tiger yavrusu. Bu da olmaz da. Civciv ne demek acaba?
Yani civciv mesela.
Bak Little Kitchen. Yok Little Chicken.
Chicken tavuk.
Chicken tavuk. Oğlum Kentucky Fried Chicken'dan hatırla.
Tavuk chicken. Kendi. Ha.
Oradan o kadar olur.
Mesela şey kasada işte bilgisayar ana parçalarında. Amına koyayım. Hep İngilizce konuş. RAM ama bellek aslında.
Bellek. Doğru. Şey var. Hard disk.
Şey hard disk'te Türkçesi
Onu aslında sert disk gibi çeviriyorlar ama ona bir şey diyorlardı.
Kayıt cihazı böyle bir şey vardı.
Depolama birimi. Depolama.
Depolama aygıtı gibi.
Depo. Depolama.
Tabii aygıt diyorlar. Sistem de onun İngilizcesi ya.
Motherboard. Mother.
Motherboard, anakart.
Ana ekran.
Ah,
Şey, anakart pardon.
anakart. Yani biz de zır cahil değiliz yani o kadar. Kusura bakmasın kimse.
Biliyoruz canım oralarda.
Herhalde İngilizce biliyoruz derdimizi anlatamayacak kadar.
Yani mesela shoes. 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 Shoes.
O ne?
Ayakkabı. Shoes.
Hmm, evet, doğru.
Shoes. Shoes. Ama terliği bilmiyorum mesela shoes.
Bir de rakamlar var.
Mesela rakamlar var.
Şey var. Alarmda mesela snooze tuşu var.
Snooze. Snooze soğuk mu? Snooze.
Snooze yok, ertelemek.
Snooze. Snooze. Ha.
Ben de öyle öğrendim.
Erteleme. Ha. Snooze.
Üzüm ne acaba üzüm?
Üzüm.
Ya görüyorsun işte bak biraz daha zorlasak
Evet evet.
olmayacak bir şey değil.
Ya biraz öğrensek böyle abi. İngilizce kitap okuyarak acayip çözersin gibi bunu. Sen kitap okumayı da seviyorsun.
Nasıl okuyacağız? Bir bok anlamıyoruz ki.
Ya hikaye kitapları oluyor mesela. Ufak böyle 10 sayfalık işte 15 sayfalık.
Hı. Cinali gibi mi?
Ha, Cinali gibi ondan başlıyorsun ilk önce.
Oğlum ben Türkçe olanları bile zor anlıyorum. Nasıl anlayacağız onu? İngilizce ha, komple.
Tabii İngilizce komple.
Tamam önce Türkçesini okuyayım.
Türkçesini niye okuyacaksın abi? Zaten orada kelime böyle kelime yapılarını böyle kelime bilmediğini çizeceksin.
Ne okudum?
Zaten oradan
Bakacaksın. Tamam komple kitabı çizerim.
<laughs> komple kitabı çizeceksin ama.
Doğru ha, öyle de gelişir biraz. Bize yanlış eğitim verdiler. Aslında biz çok sınıflarda başarılı çocuklardık. Sen öyle miydin okulda?
Yok ya.
<laughs> Nasıl? Sen nereye kadar okudun?
Lise 3'e kadar
Lise 3. Bitirdin mi?
bitirdim.
Tamam, lise bitirdim. E nasıl peki başarılı mıydın? Dersleri nasıldı?
İyiydi ya. İyiydi. Kopya çekerekten işte.
İyi. Hayır, nasıl zayıf mıydı hepsi?
Yok zayıf değil canım. Bir matematik.
Hiç kaldın mı?
Yok hiç kalmadı.
Hı.
Hiç kalmadı.
Hangi okuldu?
Şey Çiğli'de vardı ya 75. yıl. Kıvılcımın arkasında.
Öyle mi?
Ha,
Kıvılcım Lepek'in arkasında tam tam hatırladım.
75.
Yolda.
yıl.
Oradan da bir araç maraç geçmiyor. Bir arada bir acayip yerde orası. Otobüs geçiyor muydu oradan?
Geçiyordu ya. Tam böyle önündeydi.
Şimdi tabii GG.
Niye?
Orada kapattılar o yolu işte.
Kapattılar mı?
Tabii tabii. Orada yolun üstü Kıvılcım'ın orada durak var. Orada inip yürüyorlar herhalde çocuklar daha ileriye.
Biliyorlar. Nasıl peki hocalar falan disiplinli bir okul muydu böyle?
Yok ya o kadar da.
Hocalar güzel dövüyor muydu?
Yok. Liseyi orada okudum ya.
Bizim motor meslekte var ya uçan tekme atan hoca vardı.
Yok canım.
Kurt adamdı bir tanesinin adı. Birinci kattan atmış çocuk.
Oha.
Bushido Kazım vardı.
<laughs>
<laughs> Gerçekten şaka yapmıyorum bak. Birader diyor o kadar güzel dövüyordu ki diyor. Bushido Kazım koymuşlar adını böyle. Yumruk mumruk.
Oha amına koyayım.
Bizde Hightower vardı. Polis akademisindeki Hightower gibi. Upuzun. Beni bir kere sopalamıştı, dövmüştü. Bir hafta kaşıkla <laughs> tedavi gördüm. Bir hafta kaşıkla tedavi gördüm.
Harbi mi diyorsun?
Çorbayı böyle şey mis sütün pipetiyle içiyordum çorbayı.
Ah siktir.
Ya <laughs> şaka diyorum ama gerçekten çok dövdü. Güzel dövdü. 4-5 tane tokat vurdu ama eli böyle fırıncı küreği gibi. <laughs> Tek bir eli çift el yan yana vurduğunu düşün.
Amına koyayım. Bir tane zaten kafa kadar olsa o zaman.
Ya bak tek bir tane tokat vursa kiliseye gidersin, ikindi okundu mu dersin. O <laughs>
İkinci, ikinci kadında ne olacak? Hadi birincide iki. Hadi birinci. Hadi birincide ikindi. Hadi ikincisinde ne yapacaksın? Yatsıyı mı okudu diye soracaksın.
Selanı okuyacaklar.
Sana
Ya Yaman yamandı gerçekten çok sıkı çalışıyordu. Yani öldürmek üzerine değil süründürmek üzerine çalışıyordu. Gerçek bir tehlikeli maddeydi ya. Çok kötüydü.
orospu çocuğu hiç demiyor amına koyayım.
Hightower.
Çıkınca senin ananı sikeceğim.
Sonra bir gün biliyorsun ben çok kaza maza yapmayı sevmem. Opel Astra vardı. Şey.
Onun da anasını sikmiştim ya. Yanlış hatırlamıyorsam.
<laughs> 19 yaşındaydım. Şirketin Opel Astra'sıyla ağaca girdim.
Hangi şirketin lan?
Müşterinin de tabii Opel servisinde.
Ha onu bilmiyorum, yok tövbe ben.
Anlatmadım ben sana bunu.
Yo onu ben başka Opel Astra bir almıştım bir ara Opel Astra hatırlıyorum.
Yok onunla yapmadık ya.
Ha onu yapmadım.
Böyle bordo gibi bir araba yarışıyorduk. Bir çocukla müşterinin arabası almaya gittik. Dönüşte <coughs> Hızlı böyle yarışıyoruz. Sonra böyle virajı hızlı döndü. Ben de onu geçeceğim ya. Onda Opel Combo var. Arkası böyle şey gibi. Doblo gibi değil de biraz daha Doblo'ya yakın tip. Ben de Opel Astra ile geçemedim çocuğu. İpne nasıl sürüyor ama. Şirketin arabasıydı ondaki Opel Combo. Ben de virajı bir döndüm. Dönerken bir kaydı. Çok hızlıymış orası ya. Ben acemi olduğum için o hızla dönemeyeceğini kestiremedim tabii. Kontrolden bir çıktı araba güm. Ağaca. Ağaç çok büyük. Ağaç yıkılmadı. Benim kafa camdan çıktı. Cam kırıldı.
Yok canım.
Emniyet kemeri yoktu. Şu kafada 7 dikiş var. Kanadı falan.
Ha, ön camdan mı ya?
Ön cam. Ama tam çıkmadım yani. Çarptım geri düştüm gibi.
He.
Cam kırıldı ama böyle şey oldu.
Şey, ha, kafayla cam kırıldı.
Kafayla cam kırmış olduk. Ağaca kadar yani daha sert vursam demek çok sert değilim. Sert vursam
Fırlayacaksın ön camdan.
ağaca çarpsam yaşama şansım çok az. Ölebilirim yani. Cam biraz yumuşatmış gibi oldu ama 7 dikiş kadar da sert bir vuruş. Bir vurdum. Zaten çizgi filmlerdeki gibi böyle kafamda kuşlar ötüyor. Biraz böyle bulunduğum yeri falan zor şey yap. Hani çizgi filmde şok oluyorsun ya koşup koşup bir köprü altından gidiyor ya havada duruyorsun birkaç saniye düşemiyorsun.
He biraz.
Böyle bir şapşallık.
Afallıyorsun böyle biraz.
Sonra hastaneye falan götürdüler beni. Arabanın sahibi geldi müşteri bana boş senet imzalattı.
Allah Allah.
Sonra Ayhan abi tamam ya dedi. Ayhan abi onun arabasını satın aldı.
Öyle mi?
Patron. Benden de çok az para kesti. Yani maaşım 3000 ise bana 2000 falan verdi. Böyle 2-3 ay sonra kesmedi bile. Ben hep çalıştım. Kafa sargılı falan çalışıyordum.
Ha.
Yani öyle büyük bir kaza yaptım. Sonra da o arabayı yaptırdık, tamir ettik. Arabayı çektirmeyle çektiriyorlar bilmem ne. O kadar bir girmiş ki içeri. Araba cacık oldu yani. O arabayı da beni o yıllar önce döven Hightower hocama sattı.
Ha siktir.
Tabii. Gerçekten.
Oha nereden nereye?
Denk gelmiş. Ben onu orada gördüm. Dedim hocam ben sizi tanıyorum. Otomobil meslekte okudum falan dedim. İlk kurduğu cümle ne biliyor musun? Hiç dayağımı yedin mi?
Hadi canım.
Evet yedim dedim. Aferin lan dedi. Nasıl mutlu oldu, nasıl sevindi. Sonra bana 10 lira bahşiş vermişti Ramazan'da çorba içersin diye. Büyük paraydı. Şimdinin 50 lirası 100 lirası falan. O arabayı ona verdik.
Allah Allah.
Sonra birinde araba geldi. Bıraktı arabayı. Direksiyon dedi sürtüyor. Biz direksiyon mili kazada göğsüne girmesin diye içeri giriyor. İki böyle parça gibi düşün.
He.
O içeri girip duruyor. Biz dışarı çıkarıyoruz ama şey o.
Tekrar bir kazada güvenli olsun diye tam onu sıkıştıramıyoruz da. Biraz gevşek duracak. Direksiyonu çevirken alttaki plastik bakalite sürtüyordu. Sonra ustam dedi bunu bir yap dedi, bıraktı. Sonra ertesi gün geldi. Yaptım abi dedi. Çok teknolojik bir şekilde dedi. Bu şu an bir daha asla sorun çıkarmaz.
Sen mi yaptın?
Yok. Bizim usta anlatıyor hocaya.
Ha.
Hoca ertesi gün geldi. Bedenci. Bedene o giriyordu. Çok dedi teknik bir şekilde bu işi çözdük dedi. Merak etme dedi. O da şey dedi. Hightower şey dedi hoca. Evet dedi, telle tutturdun dedi. Gülerek şaka yapıyor. <laughs> Evet hocam falan dedi. Şey yaptı. Verdik, gerçekten sorun yok. Gitti araba. Telle tutturmuştuk. Doğru.
Alıyor.
Şaka söyledi ama bildi. Bir de bir iki de böyle punta attık kaynaklı. Ama bir daha kaza yapsa yani adam öbür dünyaya direkt bilet alır.
Alıyor.
Tabii. Ama yapmaz o, Hightower ya.
Ha.
Dövmeye programlı. Kaza yapmaya değil.
<clears throat>
O arabayı da ona sapladık. Yani yılların öcünü aldım.
Ha.
Bilmeyerek.
Evet.
Yani ben öyle biliyorsun araba pert yapma eksperiyim.
Evet.
Profesörüyüm biraz işin.
Evet.
Ben tehlikeli sürüyorum değil mi? Sen?
Yo, ben böyle yerine göre normal böyle gidip geliyorum yani.
Ama sen bir kere gelmiştin. Yazdı, sıcaktı. Ofis önüne gelmiştin. Tişörtün falan ıslak, terlemiştin. Oğlum dedim ne oldu? Sen de dedin ya. Abi işte camları kapattım, klimayı da kapattım, araba daha hızlı gitsin diye.
Ne zaman?
Hatırlıyor musun?
Peugeot'da mı?
Evet. Ondan dedi biraz sıcak oldu dedi ama böyle daha hızlı gidiyor dedin. Hem camlar kapalı hem klima kapalı.
Ha doğru. Aynen.
E demek orada sana daha fazla enerji lazım, güç.
E tabii. Ya benim en fazla enerjim ne kadar? Yani gidelim. E tabii. Oradan şimdi camlar açıkken hızlı gitmek mazot yakıyor. Ve arabayı da yavaşlatıyor. Araba hızlı gitmek için de bunu koyayım ne yapacak? Mazot yakacak, daha hızlı. Ben de kapatıyorum ama klimayı da.
Senin arabanın sıfırdan yüzü bir hafta mıydı? <laughs> Sıfırdan 100 kilometre çıkışı bir hafta mıydı?
<clears throat> Ha? Yok lan, gene çıkıyor valla. Gene herhalde 12, 13 saniyede çıkıyor.
<laughs> 12-13. Benim arabanın 3,5-4 falandı. Ama yapamıyor o kadar. 3.9 da yani 5'te falan 5-6'da anca çık.
Abi Aston Martin'e ne kıyaslıyorsun?
Aston Martin de kalkamıyor onu diyorum. Fabrika verisi 3.9 da 5'te 6'da kalkarsan her gün dua et.
Allah Allah.
Tabii. Ya kesiyor ya, kalkamıyorsun.
He.
Mümkün değil öyle bir şey. Pistte falan kalkacaksın.
Aynen.
Yer çok sert olacak. Zımpara gibi.
Doğru.
İyi arabayı da patlattık ya, hayırlısı.
Lahmacun mu yiyek? Kebap mebap mı yiyek?
Fark etmez.
Biraz çıksak mı yoksa ne yapsak ya? Canım sikildi.
Nereye çıkacağız abi?
Bilmem. Senin arabayla gideriz. Mazot seninkinden gitsin.
Sıkıntı yok, gideriz abi.
Var mı mazot? Kaç liralık var?
Var ya. Gelirken <laughs> kırmızıdaydı, gelirken attım.
Kırmızıda. Kaç liralık?
50 lira.
<laughs> Yeter ya.
İyi.
Yakmıyordur ki o.
Ya yok.
Auris de öyle. Auris'e biz bir mazot alıyoruz, unutuyoruz ne zaman aldığımızı.
Değil mi?
Çok az yakıyor. Mazot gerçekten az yakıyor.